İnanılmaz bir gün.
Hello Turkey!
<laughs> How are you?
Good, how are you? Merci beaucoup.
<laughs> Her durduğunuz istasyonda bu şekilde tadımlar yapabiliyorsunuz.
That you buy now, Beyond Syrah and
Cheers guys. 15 person. Evet, şimdi yola koyulduk. Kaan dostum yine benimle birlikte. Yeşim arkadaşım da burada. Bir selam diyeyim be, bir can atın be, merhaba deyin.
Selam arkadaşlar. Selam dostlar. Selam YouTube.
Bugün çok güzel Stellenbosch ve Franschhoek'a gidiyoruz.
Franschhoek'a gideceğiz. Stellenbosch'a gitmeyeceğiz. Şurada şarap bahçelerini gezeceğiz.
Tamam. Tramvayla gezeceğiz.
Tramvayla gezeceğiz.
7-8 yerde mi duracağız? 5 duracağız.
7-8 yerde duracağız herhalde işte.
Her yerde bir 20 yarım saat mola vereceğiz.
Bu tur şeymiş. En güzel manzarası olan rotaymış gideceğimiz.
Blue Line'da mıyız? Onu da belirtelim.
Aynen.
Birkaç çeşit line var burada. İşte gri, <laughs> turuncu, <laughs> yeşil. Biz Blue'yu seçtik. Hazırsanız başlayalım. 45 dakikalık bir yolculukla şimdi Franschhoek'a geldik. Buradan dün internetten satın aldığımız biletlerimizi alacağız şimdi ve trenimize bineceğiz. Bu biletin fiyatı 270 rand. 270 Türk lirası. Bir günlük 285'e mi denk geliyor?
285 falan. Aynen.
285'e denk geliyor. Biletlerimizi alıp güzel üzüm bağlarını ziyarete doğru yola çıkıyoruz.
We got our tickets for Blue Line yesterday. For 12.
Yeah. My book here. Blue Line.
Kaan, Onur and
Stickers, put it on your clothes for visibility so that we know on which line you guys are on.
Okay. Bunları yapıştırmamızı istiyorlar.
This is some daily specials that you will get at certain wine estates.
Burada küçük çok sempatik trenler var. Şu şekilde. Çok tatlı değil mi? <laughs> Şimdi otobüsle aktarmayla gidecekmişiz. Burada 9 tane durak var ama 3-4 tane hakkımız var. Biz 4 tanesini seçtik. Şimdi bizi otobüs bu şekilde aktaracak. İstediğiniz yerde inip oradan trene biniyorsunuz.
Eat on my bus, you're not allowed to smoke on my bus. You're allowed to Drink water and coffee because those that hydrate stay.
Şimdi ilk durağımızda indik. Bu tatlı otobüsle geldik. Atlar var. Burada atlara binebiliyorsunuz. 250 rand dediler. Manzara efsane güzel. Hello.
How are you? I'm fine.
What's your name?
How are you? I'm Douglas.
Douglas.
Yeah.
Nice to meet you. Me Onur.
Welcome to
Thank you. Hello.
Smile for the camera.
Yeah.
Yeah. Make me famous.
You can show for me.
Some moves.
Yeah. Şimdi şarap test edeceğiz burada. Test edebiliyorsunuz. Ben kırmızı şarap tercih ediyorum. Siz beyaz tercih ediyorsunuz sanırım.
This is the one that you buy now, put in the fridge, drink it immediately. So it's an everyday drinking style of a white wine, and it is 13% alcohol.
Okay.
Okay.
So it's a bit lower than the normal wines.
Yes.
Oh, sorry, it's higher actually.
Higher, yes. It's quite higher. So now the next one is a 2020 vintage Sauvignon Blanc. So that's the one in the middle. Sauvignon, Syrah, and also Petit Verdot, and it's 15% alcohol.
15%. <laughs> Okay. 15 promil alkol varmış.
Cheers guys.
Cheers guys.
All right.
Cheers bro. <laughs> Şimdi şarapları deniyoruz burada. Her durduğunuz istasyonda bu şekilde tadımlar yapabiliyorsunuz. Fiyatları 70 randla 100 rand, 100-120 rand civarında. Ama gerçekten çok lezzetli. Ne düşünüyorsun şarabın tadı hakkında Yeşim?
Ben en çok ortadakini beğendim.
Ben de en çok ortadakini beğendim.
Öyle mi?
Dry bir şarap.
Önceki conversation'ın başına.
Kanka şimdi var.
Evet.
Bir daha şekerli, sweet. Bir de asidimsi bir tat var. Yani temel onları anlayabilirsin.
Sen nasıl buldun Onur?
Şu an sen nasıl buldun?
Şu anda bunu.
Millerton'dan geldiğim için <laughs> Homeless mahallesinde kalıyorum. <laughs> Ya bütün şarapları beğenirim ben, şu anda bakıyorum hemen.
Bir de mesela bu şarabın yarısı fıçıda bekletilmiş.
Çok güzel abi. Biz Yeni Foça'da böyle şarap görmedik ki.
O yüzden o fıçımsı tat var. Mesela onu almaya çalış.
Çok güzel arkadaşlar. Bu da çok güzel. Ya böyle fazla denemeyelim. Daha burası ilk durak. Son durakta görüşürüz arkadaşlar. Hello my neighbors. How are you? Are you enjoy?
Good, yeah.
Me too.
Are you having fun? Where are you from?
Yeah, having. I from Turkey.
Turkey.
You know in Turkey?
Oh, nice. No, but I've heard the food is...
Istanbul. You have been?
Yes. No, I've never been. Heard the food is amazing though.
Ah, really? You should come. Because my country amazing. Many, many good wine have in my country.
A celebrity in Turkey actually.
<laughs> Okay.
Doing it for the gram.
<laughs> Yes.
Hello, Turkey!
<laughs>
Satranç oynayalım.
Çok güzel ortam, inanılmaz bir gün. Şaraplarımızı denedik. İlk durağımızdayız daha. Şimdi biraz etrafı keşfetmeye gidiyoruz. Piknik yapan insanlar var. Hello picnics. <laughs> Hello, how are you?
Good, how are you? Merci beaucoup.
Merci beaucoup, yes. Oh, danke schön.
Dankeschön. Oh, that's German.
No, no German. I'm from Turkey.
Turkey.
Yeah, Istanbul, İzmir, you know. Have you been before?
No.
Ben buradan bir
Tamam.
At hamlesi yapayım.
Ben de bir at hamlesi yapayım. Şimdi iki ileri oynuyorum.
Şuradan.
Okey, bu hızlı oyun. Çat çat olandan.
Hızlı tabii. Zamanımız dar çünkü. Yeni bir noktaya daha geldik. Farklı bir çiftlikteyiz. Burada ne buldum? Turkish Delight.
Is there anywhere outside to sit down for us?
70 rand. Şu şekilde birçok çiftlikler var. Şarap çiftlikleri. Bunların her birine gidip durup test ediyoruz, keşfediyoruz. 65 tane. Bakın. 65 tane çiftlik varmış. Şarap çiftliği. Manzaramız şu şekilde.
You've been so thinking about you wanted to. Yeah.
Üzümleri denemeye geldim. Tatları çok güzel. Çok lezzetli üzümler. Trenimize biniyoruz şimdi. Çok tatlı bir tren.
Duygularını alabilir miyim?
Sonunda trene binebildik arkadaşlar. Kaan yanlış bir tercih yapmış. Otobüsle gezdik diğer çiftlikleri.
How are you? What is my one?
Wow.
Aqui é lugar dele.
All our guests visiting the estate. Next collection time will be communicated to the wise men.
Same procedure as Bronco runs with the African Ferrari.
When you come again, call me.
Will be communicating the next
Abi bizi şimdi traktörle diğer çiftliklere götürüyorlar. <laughs> Hazır mısınız traktöre binmeye? Tren daha iyi ama kısa sürdü tren.
Yanlışlıkla Kaan komplo
Tren de kısa sürdü. Şimdi traktöre bindik arkadaşlar. Otobüs, tren, traktör. Yolculuğumuz devam ediyor. Bakalım daha sonra neye bineceğiz? Son durağımıza geldik şimdi. Burası güzel. Burada yemekler. <laughs> Burada yemek yiyebiliriz. İnsanlar oyun oynuyor. Evet. Evet, bir saat burada vakit geçirip sonra turumuzu bitiriyoruz. Hey man.
To the camera. I'm very well.
I'm very well.
How are you guys?
What are you doing?
You guys No, I'm not.
working here?
I'm here. I'm also visiting. I'm also just touring around.
Same. Yeah.
Where you guys
He came all the way from Turkey.
Yeah.
I was about to say, yeah, Turkey.
I'm living here.
Yeah.
We're from Turkey.
Yeah.
Oh, that's nice. That's nice. We're from Pretoria.
Oh, nice, man.
It's still in the country, but yeah, it's also just a bit of a stroll for us. Nice to meet you as well.
Bon appetit. Enjoy, guys.
As well. As well.
Enjoy, guys.
Thank you. Bro, nice day.
Thank you, thank you.
Do you remember? Oh shit. Ne diyorsun kanka? Alalım mı birer tane bunlardan?
Aldım kanka, ben aldım bile.
Aldın mı?
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Başlangıç noktasına geri dönüyoruz. Harika üzüm bağlarının arasında arkadaşlar. Bakın. Doğa, manzara, oksijen, her şey çok güzel.
Upside down.
İzban bekleyen <laughs> o trenimiz geliyor. Şu anda yoldayız, geri dönüyoruz. Merkeze 120 kilometre uzaklıktayız. Kaan'ın bildiği bir rotadan.
Evet, yorulduk ya.
Çok yorulduk.
Bayağı gezdik.
Şimdi geriye dönüyoruz. Manzaralar efsane güzel. Tam motor rotaları var burada. Asfalt da çok hoş. <laughs> Asfalt. Asfalt yani motor amaçlı.
Ya tam böyle çekiyorsun.
Çok hoş ya. Uyumak istiyorum.
Asfalt çok güzel değil mi yani tam motor için bakar mısın?
Asfalt yıkılıyor.
Yıkılıyor.
Ama cidden adam motor sürdüğü zaman direkt asfaltı düşünüyorsun yani.
Motorcuyum ama ben.
Asfalt su
Yani işte.
Hayır ama videoya
kötü mü?
Aynen.
söylüyor ya bunu. Orada anlamsız oluyor.
<laughs> Aynen.
Yani motorcu olduğumuz için arkadaşlar yani asfaltı o yüzden övdüm biraz.
Yani kaç tane motorcu izliyor?
Bugün hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl geçti günümüz Kaan?
Güzel, eğlenceliydi. Ben eğlendim bayağı. O güzeldi. De size sormak lazım, sizin nasıl geçti? Benim sürekli yaptığım aktivite.
Sen ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun Yeşim?
Ben de eğlendim. Çok güzeldi ama şu an aptal gibiyim. Çok rüzgar yedim.
Rüzgar çarptı bizi.
Güzel, hava güzeldi ya. Hiç bulut yoktu, güneşliydi.
Ben de çok eğlendim. Çok güzel bir gün geçirdim.
Çok kalabalık değildi tur.
Şaraplar çok lezzetliydi. Üzüm bağlarını keşfetmek, aralarında dolaşmak çok zevkliydi. Evet, şimdi güzel bir gün geçirdikten sonra Kaan'ın evinde misafir oldum bu akşam.
Sabah hike'a gideceğiz.
Yarın için hike'a gideceğiz. Şarjlarımızı dolduruyoruz, drone'umuzu, GoPro'larımızı. Yarın güzel bir gün bizi bekliyor bro.
Evet, erken uyanabilirsek tabii.
<laughs> Uyanırız. 7.30'da mı kalkıyoruz?
Yani 7'de uyanacağız.
Tamam.
7.30'da çıkmamız lazım.
Aynen.
8'de işimi alacağız.
Burada da Kaan'ın güzel çiçekleri var. Orkide ağacı,
Orkide bu papatya, bu da lavanta.
papatya, lavanta. Kaan'ın güzel çiçekleri. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu bir beğeni, bir aboneye hak ettiğini düşünüyorsanız bu kadar emeğin, abone olmayı unutmayın, like atmayı ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Bildirimleri de açın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.